Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nepitin ilacından bahsedeceğim. Nepitin nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve kullananlar neler söylüyor? Kendi çevremdeki deneyimlerle bu ilacı sade bir şekilde açıklayacağım. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Hazırsanız çayınızı alın, rahatça yerleşin ve bu bilgilendirici dünyaya dalalım. Nepitin nedir ve ne için kullanılır? Nepitin, antiepileptikler grubundan gabapentin etken maddesine sahip bir ilaçtır. Beyaz, çentikli film tablet olarak üretilmiştir. Epilepsi nöbetlerinin kontrolünde, ayrıca diyabetik nöropatik ağrı, postherpetik nöralji gibi sinir kaynaklı kronik ağrı durumlarında tedavi amaçlı kullanılır. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Nepitin'in faydaları neler? Nepitin, epilepsi nöbetlerinin sıklığını ve şiddetini azaltabilir, sinir hasarından kaynaklı ağrıyı hafifletebilir, yaşam kalitesini iyileştirebilir. Uyku kalitesi, günlük aktivitelerde rahatlık, ağrı duyarlılığının azalması gibi olumlu yan etkiler bildirilmiştir. Kardeşlerimden biri, baş ağrısı ve ışık hassasiyeti gibi migren atakları yerine geçmemekle beraber ağrı süresinde iyileşme yaşadı. Ama bu iyileşme süreci kişiden kişiye değişiyor. Az sonra deneyimlerden bahsedeceğim. Nasıl kullanılır? Nepitin'i doktorunuzun önerdiği şekilde kullanın. Tedavi genellikle düşük dozla başlayıp kademeli olarak artırılır. Tabletleri çiğnemeden, bol su ile ağızdan alınmalıdır. Doz atlamayın, unutulan doz varsa çift doz alınmamalıdır. İlacı aniden kesmeyin, doz azaltarak bırakılmalı. Böbrek yetmezliği gibi özel durumlarda doz ayarlaması gerekebilir. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Benim deneyimim nasıl oldu? Yakın çevremde Nepitin kullananlar var, epilepsi nedeniyle kullanımda nöbet kontrolü daha iyi olmuş ama ilk günlerde baş dönmesi, uyuklama gibi yan etkiler başlamış. Sinir kaynaklı ağrı çeken biri, kronik ağrılarında belirgin azalma olduğunu söylemiş, etki zamanla daha belirgin hale gelmiş. Herkesin bünyesi farklı olduğundan tolerans süresi ve yan etki durumu değişmiş. Doktor gözetimi olmadan kesinlikle kullanılmamalı. Siz veya yakınlarınız Nepitin kullanıyor mu? Deneyimlerinizi yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeli? Nepitin'i kullanmadan önce gabapentine veya tabletin yardımcı maddelerine alerjiniz varsa bunu mutlaka doktorunuza bildirin. Böbrek fonksiyon bozukluğunuz varsa doz mutlaka ayarlanmalıdır.
Hamilelik ve emzirme döneminde doktor izni şarttır. Kullanım sırasında sersemlik, uyku hali, baş dönmesi gibi etkiler oluşabilir. Araç veya makine kullanacaksanız dikkatli olun. Başka ilaç kullanıyorsanız, özellikle merkezi sinir sistemi üzerinde etkili olanlarla etkileşim olabilir, doktorunuza söyleyin. İlacı aniden bırakmayın, nöbet riski artabilir. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Kullananların yorumları neler? Bazı kullanıcılar, Nepitin sayesinde nöbet sayısında belirgin azalma ve ağrıların daha az hissedilir hale geldiğini söylüyor. İlk kullanım döneminde uyku hali ve baş dönmesi yaşamış olanlar zamanla bu etkilerin azaldığını belirtiyor. Kronik ağrı şikayeti olanlarda rahatlama olmuş, özellikle sinir ağrılarında daha az rahatsızlık hissedilmiş. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, başkalarına faydalı olabilir. Nepitin, epilepsi nöbetleri ve sinir kaynaklı ağrı tedavisinde güçlü bir seçenek olabilir. Ancak kullanımı mutlaka doktor önerisi ve takibiyle olmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Nepitin deneyimlerinizi, sorularınızı veya sağlık tüyolarınızı yorumlara yazın, okumayı çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizi kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.